Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Burası bir erik bahçesi. Aralarına Howard diktik. Şimdi çapa yapıyoruz. Bazı yerlerinde kenarlarda cevizler var. Bunları otun içinde daha önce ot ilacı, ot tırpanı kesiyormuş. Biz bu yıl ilaç vermedik. Tırpan yapacağız ve bu bahçenin içindeki çıkmış cevizleri koruyacağız. Aynı zamanda da büyüdüğü zaman aşı yapacağız. Evet, burada var bir tane. Şimdi bunu kurtaralım ve koruyalım. Kazmayla kazıyoruz. Evet. Ottan kurtardık. Fidan koruyucuyu beline geçiyoruz. Geçirmemizin sebebi bahçede korumaya aldık. Tırpan kesmeyecek motor. Dibine de gübre attık biraz. Evet. Eğer bahçede damlamamız varsa bir de damlama çekelim. Evet, burada zamanı gelince aşılanır veya başka yere götürülebilir. Bir tane ceviz sahibi olduk. Evet arkadaşlar, şimdi korumaya aldık ve bir tane ceviz sahibi olduk. Bunu her yerde yapabiliriz. Ormanda, yol kenarında cevizi böyle dibini deşerek, gübreleyerek gelişmesini sağlarız. Bu sadece ceviz için değil, diğer ağaçlar için de, orman için de geçerli.
Şimdi yaptıklarımıza bakalım diğer. Evet, burası erik bahçesi, ceviz bahçesi olacak birkaç yıl sonra inşallah. Evet, bir tane de burada var. Bu aşısız korumaya aldık. Büyüdü müydü, bilek gibi oldu muydu? Aşı yapacağız. Bu şekilde bahçede 20-30 tane çıktı. 10 dönümde. Yani her sene böyle zaten etraf ceviz. Komple ceviz. Bu yüzden bu şekilde yapıldığı zaman ağaç korunmuş olur. Bu ceviz için geçerli değil, bütün meyveler için. Fidan koruyucuyla korumak gerekiyor. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.